Herkese merhaba arkadaşlar, G T A beş modlarının yeni bir bölümüyle daha tekrardan sizlerle birlikteyim. Bu iki videomuzda Hello Neighbor Wilson'la şu anda e, bir tane köprünün üstündeyiz arkadaşlar. E, rastgele denk geldim. Burada sanırım bir kaza olmuş. Vallahi kaza olmuş olabilir. Bir bakalım ne var, kim ne olmuş ya. Hocam ne var burada? Ne oluyor? Aa, araba takla atmış arkadaşlar. Ölen bir tane kişi var. E, sağlık görevlileri başında duruyor ama benim e, mucizevi bir sağlık görevlisi olduğumu bilmiyorum. Oğlum bu araba ne? Ben bu arabayı buradan kaçırmam lazım. Bir saniye. Hocam arabanı, arabaya bakayım, araba sağlam mı? Araba vallahi sağlam ha. Bu arabayı alır giderim ben. Bu arabayı alır giderim. Burada ne var? Aha, araba bak iyice e, şey, bariyerlere gelmiş. Dur, şu insanları ben kurtaracağım. Ben mucizevi bir Hello Neighbor olarak şimdi buraya bir el atıyorum. İyisin dostum, iyisin, merak etmeyin. Hocam polis gelmiş. E, itfaiye ekibi gelmiş. Sağlık görevlisi gelmiş. üç tane araba kaza yapmış. Bir tane de şurada var. üç kişiyi de iyileştiriyorum. üç kişiyi de iyileştiriyorum, merak etme. Aha bir dakika. Lan arabayı tamir edecektik ya. Arabayı tamir edecektik hocam. Arabayı ben bir tamir edeyim. Göremiyorum ki neye basıyor. Tamam, arabayı tamir ediyorum. Ee, S A A. Aha yanlış bastım ya. Arabayı tamir edemedik hocam. Arabayı tamir edemedik. Şu arabayı tamir edeyim. Göremiyorum ki hangi tuşlara basacağımı. Bu araba temiz galiba. Bu araba temiz. Şu arabayı tamir edebilir miyim? Bir bakayım. Yok, bu arabayı tamir edeyim. O arabayı tamir edeceğim, merak etme. Elimden her iş gelir benim. Elimden her iş gelir. Şöyle bir saniye. Tamir edebiliyor muyum gene? Yok, arabayı tamir edemiyoruz arkadaşlar. Bir de araba... Ah, tamam şimdi ediyorum, merak etme. Bu iş bende dostum. Bu iş bende. Ee, A. Aha. You messed up the car mı? Ya araba yandı, araba yandı. Lan arabayı tamir edeyim, araba yanıyor, patlayacak. Kaçın oradan. Kaçın oradan. Abim araba patlayacak. Araba patlayacak. Dur dur, ben kaçmam lazım. Yanıyordu lan araba. Bir saniye, araba yanıyorsa ben, e, bende şey olması lazım. Yangın söndürme tüpü. Aha fena yanıyor. Dikkat edin, dikkat edin. Lan yangın söndürme tüpü nerede? Yangın söndürme tüpü yok mu bende ya? Hocam bende... Aha buldum buldum. Bir saniye merak etme. Araba araba aldıysa hemen söndüreceğim inşallah. Sönerse inşallah diyeceğim. Yangın söndürme tüpü işe yaramıyor galiba. Patlayacak sanırım. Patlama lan. Lan patlama. Dur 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 dur. Hocam. Aha söndürdüm. Söndürdüm. Arabayı söndürmeye başardım. Ben gidiyorum. Ee, zaten bir tane görevim vardı. Yolda denk geldim. İnsanları kurtarayım dedim. Arabayı tamir ede ettim ama e, alev aldı arkadaşlar. Demek ki arabanın iyice meftası kaymış. Of, bu araba ne? Şimdi nereye gidiyoruz? Hello Neighbor Wilson'ın yeni evine gidiyoruz arkadaşlar. Yeni evi biliyorsunuz sahil tarafında tekrardan mevcut. Ee, Hello Neighbor Wilson bir tane de dedesi vardı. Dedesi şu anda e, bizim o skibidi fan kafa vardı ya arkadaşlar. O fan kafa gelmiş, kavga ediyorlarmış. Dedem, dedemi kurtarmam lazım evden. O dedemi kurtaracağım, merak etmeyin. En son onu ben kafese koymuştum ya. Vallahi kafese koymuştum. Onun işini bitireceğim fan kafa seni. Dedem geliyorum. Oğlum bu araba çok iyi gidiyor lan.
Araba çok iyi gidiyor yalnız. Hop şöyle bir el freni. Abim. Aa, dur, iyisin değil mi? İyisin değil mi? Geldim geldim. Geldim. Aa, adama hiçbir şey olmamış lan, dur. İster misin? He? <laughs> Dur, elimdeki de bitmek üzere. Tamam, o da bitti. Silahı kapat, silahı kapat. Yanlışlıkla ateş ettim. Aha, bir saniye, kırmızılık. Kırmızılık, kim geliyor bana saldırıyor şu anda? Biri bana ateş ediyor. Sen misin? Sana ne oluyor lan? He? Sana ne oluyor? Kazayı ben yaptım. Adam gelmiş bana saldırıyor. Çık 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 çık. Gel geri. Gel geri. Çıksana abi önümden. Şu arabanın içine de bakayım. Yalnız araba hızlı gidiyor ha. Araba bayağı iyi. Allah kahretmesin. Ben araba bayağı iyi ama ben iyi, sürücü olarak ben iyi değilim. Vallahi ben iyi değilim. Hemen şöyle aradan geçtim. Geç bakalım hocam. Birazcık aslında nitro atarak falan gitsem var ya, bu araba uçardı. Aa! Abim önüne baksana ya. Yeşil yanıyor bende. Bende yeşil yanıyordu. Eve gitmem lazım. Eve gitmezse dedemi kurtaracağım. Dedeciğim geldim. Hop. Tamam. Şimdi bas gaza, buradan döneceğim. Şuradan geçeyim. Böyle. Yanlış yollara girdik ya. Şuradan geçer miyim? Geçtim. Aç yolu, aç yolu, aç yolu. Aç yolu, acil durum. Aç yolu, acil durum. Aç yolu. Aa, çıkın önümden, çıkın önümden. Hepsinin de ağzını burnunu kırdık ya. Bakayım şu arabayı tamir edebiliyor muyum? Arabayı tamir edebiliyor muyum hocam? Şu silahımızı kapatalım. Araba, arabanın sıkıntısı yok. Tamam, araba çalıştığı için tamire gerek yok. Geldim, geldim. Evde neredesiniz? Şimdi onu bulmam lazım. Bir saniye. Arka taraftan girişimi yapıyorum arkadaşlar. Ee, dedem genellikle evin üst katında kalıyor. Oğlum girişimi yapamadım ki. Bir oraya bir oraya koşup duruyorum. La abi bak, bu evde en büyük sıkıntı arkadaşlar geçilmiyor. Bu evden geçilmiyor ya. Kapılardan geçilmeyen ev mi olurmuş? Geç bakayım. Tamam. Buralarda bir şey var mı? Heh, şu taraf gitmem lazım. Tamam. Aha, yukarıya çıkacağım şimdi. Çık bakalım yukarıya. Çık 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 çık. Wilson çık Wilson çık Wilson çık Wilson. Haydi oğlum. Geldim. Neredesin dede? Oğlum oğlum evde kaydım lan. <laughs> Burada genellikle su oluyordu ya arkadaşlar. O yüzden kaydım galiba. Dede neredesin? Dedem neredesin? Aha lan dedemi bırak. Lan dedemi bırak, ağzını bunu kırarım senin ha. Çekiç alıp gelip de dedeme vurmakla olmuyor bu işte. Seni var ya oğlum tavana asacağım. Seni tavana asacağım. Senin ben bir işini bir bayıltayım. Helal dedeciğim. Helal oğlum. Oha kayıyor, bak bak nasıl kaydı evde, gördün mü? Geldim üstüne atlarım. Ah. Dede kapıdan uçtum bir saniye. Kapıdan uçtum dedem. Hop geldim. Geldim. Aha. Vur şuna. Vurdum. Bana bir silah lazım galiba. Onun elinde şey var. Sopayı çektim. Sopayı çektim dede, merak etme. Al bakayım sen şunu. Dedeme vurdun. Dedeme niye vurdun? Aha, ağzını bunu kırar. Nereye kayıyorsun lan? Gel buraya gel. Nereye kayıp kayıp gidiyorsun? Bu eve ben e, yağ sürdüm oğlum. Aha, kafasını kırdım. Bak, bak nasıl gidiyor bak. Bak bak nasıl gidiyor. Dede gel gel, şunun işini bitirelim. Allah, yanlışlıkla dedeme vurdum dedem. Canım dedem, özür dilerim, özür dilerim. A ağzını burnunu kırdımının. Ağzını burnunu kırdımının. Gel bakayım, al bunu da. Al bunu da. Tamam. Aha vurdum bir tane daha. Bir tane daha vurdum. Aşağı atıyorum. Aşağı atıyorum dede bunu. Aha kafasını kafasını vuruyorum.
Sen bir daha gelip de dedeme böyle saldırırsan senin ağzını burnunu kırarım bak. Ağzını burnunu kırarım. Bak nasıl kayıyor bak bak. Oo, aha kafasına bir tane daha vurdum. Aha kafasına bir tane daha vurdum. Gel bakayım sen buraya. Bana başka sopa ver. Bana başka sopa ver. Aha dede. Dedem ben hallediyorum, merak etme. Ben hallediyorum. Aha kafasına bir tane daha. Çok iyi. Şimdi bu beyzbol sopasıyla fena işini bitireceğim onun. Tamam. Çok iyi oldu. Çok da güzel oldu. Kaldırıyorum. Kaldırıyorum. Tavana asacağım. Seni ben şimdi tavana asmayacak mıyım? Ha, ne oldu lan? Dedeme bir daha saldırırsan ağzında bunu yer değiştir demedim ben senin. Asarım seni tavana böyle. Seni tavana asarım böyle. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Dedem. Merak etme, seni kurtardım. İyi misin? İyi misin? Bak çok sinirlenmiş. Surat ifadesine bakar mısın? Dedem aşırı derecede sinirli şu anda. Ee, bu da durmuş. Bakayım şuna bir. Manyak mıdır nedir ya? Vallahi manyak mıdır nedir ya? Hiç anlamadım da. Gel dede. Dede sen burada kal, ben bir dışarıya bir kontrol edeyim. Bu skibidi tuvaletlerin ne yapacağı belli olmaz. Hemen indim. Aslında şu arabayı da garaja alalım. Bu arabayı da bir garaja alalım. Geldim geldim geldim. Bu araba güzelmiş. Bu arabayı beğendim ben. Vallahi bu arabayı beğendim. Bu arabayı istiyorum. Bu arabayı istiyorum hocam. Hemen şöyle arabayı garaja çekelim. Arabayı biraz tamir etmek gerekiyor ama onu sonra yaparım ben. Onu sonra yaparım. Garaja çekelim şunu bir. Dön. Dön hocam. Tamam. Araba burada dursun. Güzel. Ne oluyor ya? Bir ateş etti sanki bana. Aha. Lan. Oğlum skibidi tuvaletler çıktı ya ortaya. Oğlum sizin de işiniz var burada. Gel buraya gel gel. Nereye gittiğini sanıyorsun ha? Ağzını bunu kırdımını. Aa, demek fan, fan kafayı koruyanlar da var. Fan kafayı koruyanlar da var. Tamam. Al bakayım sen şunu. Güzel. Senin de işini bitireceğim. Gel buraya gel gel. Gel buraya. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Ağzını burnunu kırdımının. Bak bak dört tane skibidi tuvalet arkadaşlar evime gelip de saldırdı. Evime gelip de saldırdı. Elinde pompalı silahlarla. Aa kayboldu lan. Vallahi kayboldu. Şunu da aldım. Tamam temizledik temizledik. O skibidi tuvaleti ben alıp da dışarıya atmak istiyorum arkadaşlar ya. Ben onu bir dışarıya atayım. Şuradan bir geç. Şuradan çık. Buradan zıpla bakalım. Zıpla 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 zıpla. Çık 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 çık. Tamam. Silah değiştir. Tamam. Zıpla. Tamam. Şöyle geçeyim. Aha dur ben bunu... Ha dedeciğim sen değil sen değil pardon. Pardon dede. Ben bunu alıp götüreceğim. Ben bunu alıp götüreceğim. Merak etme buraları durmasın. Allah yanlışsa tavan astım gene. <laughs> Vallahi yana, yanlışsa gene tavan astım. Tekrar kalk. Tekrar kalk. Kalk bakalım. Kalk. Şimdi seni ben bir bağlayayım. Şimdi seni ben... Bak dedeme bir daha saldırırsa seni döverim ha. Seni döverim bak, dedeme saldırma. Dedeme saldırma. Aldım seni. Gidiyorum ben şimdi. Hop hocam şuradan da bir geçtik mi? Tamam. Seni dışarıya atacağım. Seni dışarıya atacağım. Git lan buradan. Git lan buradan lanet olası. Git buradan. Oha oğlum. Bu var ya gerçekten.
Hiç bencil, bencil ya bu. Bencil vallahi bencil. Neyse, bu videomuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ekranda çıkan diğer videoları tutabilirsiniz. Ona da çok güzel de videolar tıklamanızı bekliyorum. Bir önceki videomuzda ben bunu kaçırmıştım. Ben bunu kaçırmıştım. Her tarafını kan yaptım bak. Her tarafı kan yaptım şu anda. Güzel. <laughs> Görüşürüz.